Şimdi hortumu bir tarafını takıyorum. Diğer tarafı da kovanın içerisinde. İlk atımımızı yapacağız. Bu arabada denedik ama seste sorun olduğu için tekrar çekim yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köpükleme performansı bu kadar. Sadece bu kısmını göstereceğim. Hava dediğim gibi bayağı bir rüzgarlı. Şimdi diğer nozulumuza geçelim. Durulama nozulumuz. Şimdi 0 derece nozulla başlıyorum. Nozulun 0 derece olması iğne atışlı. Şimdi görüyorsunuz. Bununla durulama değil de kuş pisliği gibi farklı pislikler varsa oraya daha etkili olabilmesi için bu şekilde 0 dereceyi kullanıyoruz. Biraz daha açılmasını istediğimiz zaman 15 dereceye getiriyorum. 15 derecede gördüğünüz gibi biraz yaprak şeklinde açılıyor.